Bakanlık 7 yıl içinde tek bir çivi bile çakmadı. Soru önergeme kaplumbağa hızıyla geçen Mayıs ayında gelen cevap tam AKP işiydi.
Edirne 25 Kasım Şehir Stadı'nın duvarlarının bakımsız halini ETV Haber Bülteni'nde gündeme getirmemizin ardından CHP Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu da stadın durumunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıdı.
AKP'nin renkli propaganda afişlerine göre 2014 yılında 23 şehirde 25 stadyum adı altında bir proje açıklanmıştı ve Edirne'ye de 22 bin kapasiteli bir stadyum yapılacaktı.
ETV Haber Bülteni'nde stadın duvarlarının bakımsız halinin yayınlanmasının ardından Edirne Valisi Ekrem Canalp'in talimatıyla duvarların bakım onarım işi için hemen ihale sürecinin başlatıldığı öğrenildi. CHP Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu da 25 Kasım stadının durumunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada gündeme getirerek 7 yıl önce yeni stat yapılması için söz verildiğini ancak 7 yıldan bu yana yeni stat için bir çalışma yapılmadığını dile getirdi.
Sayın Gaytancıoğlu.
Spor Bakanı'na soruyorum. Geçtiğimiz yıl Kasım ayında Gençlik ve Spor Bakanı'na bir soru önergesi vermiş ve Edirne'mize yeni stadyumun ne zaman yapılacağını sormuştum. AKP'nin renkli propaganda afişlerine göre 2014 yılında 23 şehirde 25 stadyum adı altında bir proje açıklanmıştı ve Edirne'ye de 22 bin kapasiteli bir stadyum yapılacaktı. Bakanlık 7 yıl içinde tek bir çivi bile çakmadı. Soru önergeme kaplumbağa hızıyla geçen Mayıs ayında gelen cevap tam AKP işiydi. Bütçe imkanları ve yatırım programı çerçevesinde yeni stadyumun yapımı değerlendirilecektir deniyor. Şimdi Edirne 25 Kasım stadı dökülüyor. Geçen hafta Gençlik ve Spor Bakanı Edirne'deydi. Gidip stadı gezseydi, stat'taki dökülen çatlak duvarların önünde poz verip sporumuzu ne kadar geliştirdiklerini anlatsaydı iyi olurdu. Yeni Edirne stadını yapmak için neyi bekliyorsunuz? Yapmayacaktaysanız 2014'te niye yalan söylediniz? Sonuç olarak Edirne'ye acil olarak yeni stadı